Evet arkadaşlar, işte görüyorsunuz dağınıklığı. Yakın tut. Bak şimdi ne enjektör kablosunun soketinin şeyi var, sekmanı var. Hanginin hanginden bağlı olduğu belli değil. İşte bu arabalar yanmaya ramak kalmış böyle durumda geliyor işte bak. Saatlerce burada uğraşıyorum. Bunları temizliyorum. İnanın bir motoru bir günde dağıtırım. 3 günde reklepeden gelir. 4. günü toplarım. 5. günü üstüne takarım. Ama şu iş var ya, şu gördüğünüz her tüpçü gelip bir yerden eklemiş bunları. Böyle eklediği için bunları tertemiz yapmak gerekiyor. Yapmadığın zaman bu arabalardan randıman alamıyorsunuz. Alamazsınız zaten. Halbuki o kadar düzgün bir tesisatları var ki arabaların. Gerçekten orijinalini bir yani görmediğiniz insanlar varsa bir görse, bunlar şıkır şıkır böyle tane tane sökülür. Tane tane yerine takılır. Hiç de bu araba hata yapmaz. Tekleme dahi yapmaz. Ama bobin bağlıyorsunuz. Bobine getiriyorsunuz. İki tane cıvata ile tutturuyorsunuz. O iki cıvata ondan sonra öbürünün tarafından şase alamıyor. İki gözün şasesini tamamlıyor. İki gözünkini tamamlamıyor. Bu sefer araba tekleme yapıyor. Bobin yakıyor, kablo yakıyor, buji yakıyor. Ya bunlar çok basit görünen bir arızalar. Sadece şu arabalarda üstünde ne varsa o şekilde montaj ederseniz bir sorun yaşamazsınız. Bunların motorları da çok sağlamdır. Yani bozulacak bir motor değildir. Yani kolay öyle arıza yapmaz ama bu şekilde yaparsanız bunları böyle ekle ekle bir de lehimlemezsiniz. Bunları zamanla sıcak soğukta bunlar sürekli kablolar kararma yapar. Sızdırma yapamaz. Tekleme yapar araba. Şimdi bak ben burada hiç bunu bir şekilde toplayacağım. Hepsini kapatacağım. Ve marşına basacağım. Bu araba her şey saat gibi çalışacak. Yani şaşırmayacak hiçbir şey. Bilhassa tüpçülerde de çok şey var. Şimdi biliyorum siz de bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Tabii ki para da ödüyorsunuz. Bu sadece sizden de kaynaklanmıyor. Yani bilgisiz insanlardan, elektrikçiden kaynaklanıyor, tüpçüden kaynaklanıyor, bizim meslektaşımızdan kaynaklanıyor. Ben meslektaşlarıma her zaman söylüyorum. Bir şeyi yapacaksanız, dükkanınızı alacaksanız, aldığınız zaman bunun detayına kadar inin. Yani bunun bu soketi bak satılıyor her yerde. İşte sekmanı da üzerinde. Tırnaklıdır bunlar. Hazırladım burayı. Şimdi ben toparlayacağım burayı. Ve bu araba saat gibi olacak. Sizden tek ricam. Yani bu kadar ülkeye yetişemiyorum. Yani herkesin arabası tabii ki de acele. Ama yapamıyorum yani. Bu kadar artık tıkandığımız bir yerdeyiz. Şu anda zaten araba alma şansım da yok. Yani hiçbir şekilde şu kalan arabalarım var. O insanların da hakları var. Yani onlara da mahcubum.
Böyle araya araba sokuyoruz. İşimiz berbat oluyor. Hani kızıyorum, bağırıyorum ama yanlış anlamayın. Yani beni de biraz anlayın bu işlerde. Bir şekilde çözüm üretmeye çalışıyoruz sizlere. Arabalarımızı sevelim, yürütelim. Hep beraber. Anlayışlı olalım, sevgi saygılı olalım. Görüşmek üzere. Yorgunum. Böyleyiz işte.